Ana bu ne lan? Merhaba abi. <laughs> Abi köpeğe motor mu öğretiyorsunuz?
Motor üretiyoruz. Olan gezintiye çıkartıyoruz.
Vallahi. Oğlum herkesin hayali bak baba ol. Kaç basıyor abi bu?
Kardeş NK'ya saplarız.
Allah aşkına.
Aynen gel.
Çıkalım mı?
Gel seni bak saplayacağım motorları gösteriyor. Takip et.
Hayda Erdem Yamaha falan diyor. Bura değildir be. Bura mı? Senin motorun hangisi? Hepsi.
Gel.
<laughs> Dur şunu alayım. Gariban NK 400. Hayda.
Hangisiyle kapışmak istersin?
Hangisi? <laughs> R1M.
Burada R1M'imiz var köşede. MT-10, MT-9, MT-7.
Burası Konya'nın ne ya? Bura bir şey mi?
Yamaha Erdem Motor bayisi ya.
Yamaha'nın bayisi mi var Konya'da? Allah aşkına.
Yeni duyuyorum de mi?
Vallahi yeni diyorum abi.
2017'den beri buradayız ya. Gezmek ister misin?
Olur abi.
Ekipmansız mı sürüyorsun sen böyle?
Abi biliyorsun şartlar biraz şey.
Çok ayıp vallahi. Gel sana bir ekipman ayarlayalım.
Vallahi. Vallahi param yok.
Vallahi önce bir ekipman gibi böyle motora mı bineriz ya?
Param yok.
Tamam ya biz varız ya.
O parasını vererek ayıp olur diyeceğim de o kadar param yok ki. Neyse dur beğenmedim diyeyim gideyim.
Allah kardeşim. Ne var? Kask ayarlayacağız. O kask olmaz yalnız.
Vallahi.
O ne öyle ya? Next. İnsan giyerken utanır. Senin takipçilerinden bize gelenlere de %5 indirim yapalım. Takip etsinler. Çekiliş de yapacağız. En yakın zamanda tabii kask hediyemiz olacak.
Çekiliş de yapacağım.
MT7'nin manueli, bu da otomatiği.
Aa debriyaj yok harbiden. Burada motor bakımları da yapılıyor.
Tabii burası servis.
Hem satış nokta. Abi çok iyiymiş burası ya. Senden motorcusun? E baba motorcu olunca tabii.
Burası da servis.
Abi vallahi ben ilk defa duydum Yamaha'nın Konya'da olduğunu.
Yedek parça.
Yani bakım yapıyorsun, ekipman satıyorsun, motor satıyorsun.
O da senin ayıbın yani. Tabii canım. Bir de motorcusun üstüne üstüne.
Vallahi doğru <laughs> söylüyorum. Şu an utandım yani.
<laughs> Şeyden izlerler.
Servis yapılıyor, veriliyor değil mi aşağı?
Aynen kameradan izlemek isteyenler yukarıdan izlerler.
Ha, kamerayla bakabiliyor yani. Kontrol ediyor motorunda ne yapılıyor, ne ediliyor.
Tabii tabii. Tabii ki. Aynen öyle.
Yamaha'nın Konya'da olduğunu ilk defa görüyorum. Yetkili servisiymiş. İşte satış, ekipman, servis hepsini yapıyorlarmış. Toz olmasın abi.
Aman dikkat et ha.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Kardeşim kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Memnun oldum abi. Allah'a emanet.
Hadi hoşça kal.